Benim. Anne bu tümüş. Tümüş bu anne.
Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz.
Anne abi tümüş değil mi ama?
Evet aşkım. Nefes kardeşini çok seviyormuş ya.
Oy sen ne dedin anne? Bu ne dedi? Abi sen ne diyordun abi?
Efendim?
Sen ne diyordun? Bir... Anne bize erdekini anlatıyor.
Hı hı.
Ne anlatmıyor? Sen ne anlatıyordun biz? Abi sen ne dedin? Anne bu ne dedi?
Sizin de kardeşiniz var mı çocuklar? Nefes'in bir tane kardeşi var. Adı Can Muhammed. Nefes kardeşini çok seviyor. Siz...
Ama ailesinin bebeği yok. Bizim bebeğimiz olduğu için adı abi.
Hı hı.
O Adana da.
Nefes kardeşini abiş diye seviyor.
Abi değil. Oy, abi kimine bakıyor? Oy, ne o?
Can Muhammed.
Sen ne dedin abi? Aa, bizi ne anlatıyor? Abi bizi ne?
Daha yeni uyandı uykudan.
Yeni uyandı, şimdi uyuyordu, şimdi uyandı.
Nefes kardeşini çok özledi uyuyunca.
Önce ayağını şimdi aldı.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Dün ne dedin o? Sen ne dedin abi?
Videomuzu da beğenelim.
Ne sesi? Ha, abi ne diyor? Anne abi.
Ayaklara bak Nefes. Ayaklara ayaklara.
Ay, ayakta bak.
Küçücük.
Anne, ay, ay. Duydum ben. Ay.
Bak ayakları.
Ay, ay, ay. Şimdi aldım bakalım. Ben şaşırdım mi? Abi, abi, duydun ne yapıyordun? Aa, duydun da. Anne, yu, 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 yu. Sen ne dedin abi? Anne bunu dedi. Anne şöyle. Anne abi ne dedi?
Efendim anneciğim?
Abi ne dedi?
Bir şey demiyor anneciğim o.
Ne?